Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde anons e, yaparak, yani yakın çekimle başladım. Çünkü Euphoria Urban Layer bana Starry isimli lensini tekrardan gönderdi. E, simlerini çoğaltmışlar arkadaşlar. Daha önce bu kadar çok sim yoktu, bu kadar parlak değildi. E, şimdi daha çarpıcı olmuş, daha parlak olmuş ve daha bu simler kendini gösteriyor gördüğünüz gibi. Tabi uzak çekimde net görmeyeceğiniz için ben e, direkt olarak E, e, videoyu bu şekilde başlamak istedim. Bakın kahverengi gözümün üzerinde bir sürü yıldız var sanki, parlak parlak simlerle dolu ve e, aynadan baktığım zaman sosyal medyada kullandığımız efektler var ya, e, çok seviyorsunuz, gözlerinizi parlatıyor falan, böyle canlandırıyor. Aynı onlar gibi duruyor. E, çok çok tatlı bir parlaklık veriyor gözlerinize. E, lens var mı yok mu tam belli değil ama cam gibi pırıl pırıl parlak simli bir göz elde ediyorsunuz. Kesinlikle kullanabilirsiniz günlük hayatta bu lensi. Çok tatlı bir lens arkadaşlar. Hani e, böyle o canlılığı, parlaklığı, simleri çok hoşuma gitti. Kesinlikle e, değişik bir lens arkadaşlar. Daha önce de tanıtmıştım ama bu kadar parlak değildi bu. E, şimdi daha güzel olmuş, daha canlı olmuş. O yüzden e, bu lensi eğer e, doğal bir lens istiyorsanız, öyle çok renkli renkli lensler yerine gözlerinizi parlatmak, sadece canlandırmak istiyorsanız, hatta biraz gözünüzün rengini açıyor da tabii doğal olarak, canlanıyor, parlıyor. O yüzden e, böyle bir lens istiyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Zaten başka bir markada yok böyle bir lens. Simli, gözü böyle parlatan bir lens. E, o yüzden bu tek alternatif ve çok da güzel yapmışlar zaten gördüğünüz gibi. Bakın canlı, parlak, içinde böyle küçük küçük simler olan uzay e, gibi. Yani şöyle söyleyeyim, gökyüzüne bakıyorsunuz sanki böyle uzay boşluğu e, varmış gibi. Hele gözleriniz daha siyah tonlarındaysa eğer, koyuysa, benimki o kadar koyu değil. O zaman e, sanki böyle geceleri uzaya bakıyormuş, yani gökyüzüne bakıyormuş gibi gözükecek gözleriniz. Çok tatlı bir e, efektif bir lens arkadaşlar. O yüzden denemek istiyorsanız böyle bir lens kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten konfor da çok güzel. Görüş mesafenizi tabii ki bozmuyor. Ee, ama gerçekten kenarlardan gözlerinize grilik veriyor. Onu söyleyebilirim. Aynadan bakıyorum, hafif böyle gri parlak bir göz elde ettim. Ee, öyle tamamen gerçek gözünüz gibi de durmuyor. Ge- e, tabii ki bir renk katıyor gözünüze. Şu anda pencerenin önündeyim. Bayağı bir ışık geliyor. Gözlerimi açmakta zorlanıyorum. Lensin içerisindeki o simler e, parlak bir efekt oluşturuyor. Çok değişik bir etki yaratıyor gördüğünüz gibi. Gerçek kahverengi gözümü hem biraz tonunu da açtı. Böyle parlak canlı bir hale getirdi. Değişik bir lens arkadaşlar.
Şimdi yandan böyle bir çekim alayım sizler için. Hani ışığın böyle geldiği yerden simleri daha net göresiniz diye. Gözün rengi nasıl açtığını görmeniz açısından. Bakın kenarlardaki simlerden dolayı gözümün kenarı grilimsi duruyor. Ee, ha, şu anda daha güzel gözüküyor e, bu simler. Tam net görebiliyorsunuz. Ee, bakın gözümün içinde sanki küçük küçük böyle noktalar, simler var. E, beyazla gri arası bir renk var orada. E, beyaza da benziyor bu arada. E, çok tatlı duruyor, görüyorsunuz değil mi? Çok güzel yapmışlar. Heh, şu anda daha da net görüyorsunuz. Tam böyle bir hani sosyal medyada kullanıyorsunuz ya efektler. Aynı onlara benziyor. Öyle çok tatlı, güzel bir lens. Tabii ki yandan pörtlek durmuyor. Çünkü e, renk yerine simler var içerisinde. Oldukça gözünüzü değiştiren efektif bir lens arkadaşlar. Değiştirirken de doğal değiştiriyor tabii ki. Şu anda aynadan bakıyorum, gözlerim pırıl pırıl parlıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.